Odunlarımızı kesiyoruz. Sobamıza, ocağımıza yapmak için. Bunlar bizim ceviz ağaçlarımızdı. Aşılamak için budadık. Onları da bu şekilde burada istifledikten sonra ufak ufak parçalar haline getirip sobada ve ocakta yakacağız. Sütümüz geldi. Birazdan sütümüzü pişireceğiz. Size yaylada yayla sütüyle nasıl yoğurt yapıldığı konusunda pratik bir bilgi vereceğim. Sütümüz geldi değerli takipçi arkadaşlarım. Yayla sütümüz geldi. Ee, şimdi biraz önce gördüğünüz gibi odunlarımızı kestik. Sobamızın yanına getirdik. Ee, ateşimizi yakacağız. Sütümüzü ocağa koyacağız. Yayla sütümüzü pişirip bir güzel yayla yoğurdu yapacağız. Sütümüz burada. Tam beş kilo alacak kadar kabımız da burada. Ee, sütümüz dibine tutmasın diye biraz su alacağız. Çok az bir suyla şöyle kazanımızı hafif bir ıslayacağız. İkinci bir husus da şu arkadaşlar. Şöyle bir aparatımız var. Ee, çay bardağı altına benzer bir aparat. Sütün taşmasını engelliyor. Bu aparat yoksa sizde e, çay bardağı altını kullanabilirsiniz. Yani ters çevireceksiniz çay bardağı altını, cam olanı. İçine yerleştirdik. Şey, e, sobadan çıkan isler kazanımızın altını e, is yapmasın diye şöyle ince bir tenekeyi buraya koyuyoruz. Sonra onu bunun üstüne yerleştiriyoruz. Sütümüzü de Havada bugün esintili. Yani e, soğuk diyebilirim. Bakın ben gömlek giydim. Yine biraz biraz üşüyorum. E, inşallah e, sobamız erkenden yanar. Rüzgarlı olduğu zaman e, soba yakmak biraz zahmetli oluyor. Duman üstümüze üstümüze geliyor. Ama is kokan bir yoğurt, is kokan bir yemek kadar e, güzel bir şey yok tabii ki. Bakın geri çeviriyor. Toparlayana kadar e, böyle bir sıkıntı yaşayacağız. Rüzgar e, bir böyle dönüşü var işte, burgaç diyorlar. Böyle bir fırfır dönüyor bak. Söndürdü. Batırdık ortalığı. Hadi bakalım yan. Yan bakalım ocak. Şöyle ince çubuklardan bulabilirsek bunlar daha güzel. Burada odun sıkıntısı çekmiyoruz arkadaşlar. Ee, bu çürük dallar var dağlarda. Çok çürümüş. Mesela tıraşlama diyorlar burada. Ağaçları e, Orman Genel Müdürlüğü ince dallarını kesip tomruk haline getirip e, tomrukları ticari olarak satıyorlar. Bu dallar da orada çürüyor, toprağın altından kalıyor. Biz de bunları zaman zaman toplayıp getirip burada e, ocağımızı yakıyoruz. Ekonomiye katkıda bulunuyoruz. Tüpe para vermiyoruz en azından. Zamanımız boş. Yaylada emekli olunca yapacak başka bir şey yok. Ya bahçeyle uğraşacaksınız, ya odunla, ya sobayla, yemekle falan işte. Biz de bugün şimdi sizle beraber yoğurt yapacağız. Meşakkatli bir yoğurt. Ee, odun ateşinde pişen yoğurt. Kaliteli bir yoğurt olacak.
Buranın sütünün tadı bir başka arkadaşlar. Buradaki inekler dağlarda, bayırlarda. E, şu Mayıs'ın bizim bugün yirmi üçü galiba. yirmi üç Mayıs otların fışkırdığı dönemdeyiz. Yerden ot fışkırıyor. Bereketli bir e, aydayız. E, buranın inekleri bu otları, doğal otları yiyorlar. E, ve onların sütünü biz işte şimdi alıp yoğurt yapacağız. Sonra size ben e, nohut çay da yapacağım. Nohut çay yapmasını biliyor musunuz? Aranızda bilmeyenler vardır. Nasıl güzel bir nohut çay yapıldığını bundan sonraki videoda size göstereceğim. Kapıyı kapatınca üfürüyor. Şuradan hava alır hava. Bu odunların küllerini de e, boşa harcamıyoruz. Bunları ben biriktiriyorum, bu odun küllerini. E, bitkilerimin diplerine e, şey yapıyorum, atıyorum. Bitkisel ilaç olarak kullanıyorum. Yani dallarına böyle serpiştiriyorum. Domatesin ektiğim zaman, domates ektiğim zaman yine size göstereceğim. E, domatesi e, biraz büyüdüğü zaman mantar hastalığı olmasın diye e, külle kükürtü karıştırıyoruz. Üstüne böyle serpiştiriyoruz, atıyoruz ki e, şey olmasın, mantar hastalığı gelmesin diye. E, doğal e, doğal bir mantar ilacı olmuş oluyor. İnsana zararlı olmayan bir ilaç olmuş oluyor. Bakalım odunumuz yanmış durumda. Biraz daha takviye çıkalım. Şöyle çaprazına çaprazına koyuyorum arkadaşlar odunları. Evet, şimdi e, ben hemen gidip çayımı da getireyim, üzerine koyayım. Bir köz çay içelim. Çayımızı şöyle koyalım. Demlensin bakalım iyicene.
Evet, bir taraftan sütümüzün altını, odununu besliyoruz. Elimizde <clears throat> meşe ağacı var, çam ağacı var. Bunlar kuru ağaçlar. Çok çabuk tutuşuyorlar. Çok da güzel ısı veriyorlar. Bugün hava biraz serin. Yani şimdi şurada oturmak dahi insanın içini ısıtıyor. Uzun gömlek giydik. Şimdi Çukurova'da, Adana'da, Ceyhan'da insanlar kısa gömlekle, e, tişörtle gezerken şu anda bu ateşin ısısı e, çok hoşuma gidiyor. İçimi ısındırıyor. Çayımız da, çayımız da oldu herhalde. E, bir bardak çayımızı içelim. Masamızı şöyle kuralım. Masamız, tepsimiz, bardağımız. Evet, odun ateşi, köz çayımız hazır. Buna ben şeker atmıyorum arkadaşlar. Ee, şeker yerine de şöyle e, Ceyhan'dan almış olduğum fındıklı şeyler var, şekerler var, güzel. Bunlar hoş. E, kıtlama olarak içiyorum. Sırtımı da şeye vereyim şöyle bir <clears throat> sulara da biraz sırtım ısınsın. Soba yaktığımız zaman e, tüm yemekleri burada pişiriyoruz. Süt bidon düştü. Fırtına çıktı. Sobamız söndü. İşte bu işin de bu rezilliği var.
Zaman buldukça eşim ekmeğini burada yapıyor. Böreğimizi burada yapıyoruz. Daha önceki videolarda paylaştığım gibi tepsimizi falan buraya atıyoruz. Burada pardon. Kusura bakmayın. Kötü bir zamanda denk geldi. Ağzını kapattım mı sobanın kötü oluyor. Rüzgar dönüyor. İşte yayla hali. Doğayla iç içe olmak bu. Yayladasınız. Doğayla iç içesiniz. Tabii ki dumanı olacak. Tozu olacak. Çamur olacak. Evet. Tıkırtıyı duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu tıkırtı o içindeki aparat var ya, cam aparat. Onun sesi. Yani sütün kaynadığına işaret ediyor. Biz başka bir odun atmayacağız. Süt kaynamıştır. Bu odun bitene kadar ocağın üzerinde kalsın sütümüz. Sütümüzü mutfağa getirdik arkadaşlar. Şimdi çok dikkatli bir şekilde boşaltmamız lazım. Çok sıcak çünkü. Süt yanığı çok tehlikelidir. Şöyle köpürtürürsek yağı daha iyi çıkar üst, üst tarafına. Evet, sütümüz mayalanma aşamasına geldi arkadaşlar. Şimdi maya nasıl hazırlayacak onu ben size göstereceğim. Şimdi biraz önce, önce yoğurt ayırıyoruz ona. Sonra kendi sütünden böyle iyice özüyoruz arkadaşlar. Özüyoruz. Koyu ayran kıvamına getiriyoruz arkadaşlar.
Sıcaklığını nasıl ayarlayacaksınız? O konu hakkında da bilgi vereceğim. Çinçe parmağınızı süte, süte sokacaksınız. E, elinizi yakmayacak derecede, o çinçe parmağınızı yakmayacak dereceye geldiği zaman mayalanma aşamasına gelmiş demektir. Evet. Şimdi ya Allah ya Bismillah yoğurdumuzu şöyle bu köşeden biraz bırakalım. Biraz bu köşeden bırakalım. Biraz bu köşeden bırakalım. Biraz bu köşeden bırakalım. Kaymağının bozulmasını istemiyorum arkadaşlar. Köşelerden yapıyorum ki oradaki kaymak e, sapsarı kalsın. Köpürterek döktüm. Yoğun kaymağı olsun diye. Şimdi şöyle alttan şöyle bunu titreşim yaptırıyoruz. Maya buradan iyice karışsın diye. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine örteceğiz. Şu şekilde örtüyorum ki arkadaşlar bakın. Bunu direkt ben örttüğüm zaman burada rutubetlenme, buharından nemlenme olacaktır. Süt sulu, yoğurt sulu olacaktır. Bu yüzden o buharı bu bez çeksin diye bu şekilde yapıyorum. Ki e, yoğurt sulu olmasın, katı olsun diye. Üzerine şimdi birkaç bez daha örteceğim. İyice sarıp sarmalayacağız. Yani ev ortamında ev ortamında arkadaşlar bunun dört beş saat beklemesi lazım. En az dört beş saat. Şöyle saatimiz bire geliyor. bir diyelim. Saat beşte üstünü açacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Yoğurdumuzun üstünü açmaya sıra geldi. Teker teker yoğurdumuzun üzerine açıyoruz. Bakalım nasıl bir hal almış. beş saatte oldu zaten. Şöyle yapalım. İyicene kaldıralım şunu. Biraz biri çekelim. Bakın. Gördüğünüz gibi nem nem hep buraya toplanmış. Bez çekmiş.
Evet. Çok güzel bir yoğurt oldu arkadaşlar. Kaymaklı, sapsarı. Gördüğünüz gibi harika bir yoğurt. Şimdi bu biraz burada dinlendikten sonra e, buzdolabına kaldıracağız. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Bu sefer de videomun sonuna geldik. Yaylada odun ateşinde nasıl yoğurt yapılır videosunu sizlerle paylaştım. Sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum. Kanalıma lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.